Yapma büyücü, gözünü seveyim, ne işi ya, bak önemli kardeşim ama acil.
Ne kadar acilmiş söyle bakalım.
Köyün yeni başkanı beni köyden yasakladı. Köye giremiyorum, bariyer çekmiş, şu bloktan çekmiş.
Ne istiyorsun benden?
Yani beni bir türlü bir şekilde köye geri sokmanı istiyorum büyücü, lütfen.
Ha, 300 bin dolar getirirsen olur.
Yapma büyücü, ben nereden bulayım 300 bin doları? Köye adım mı atamıyorum, bankaya gidemiyorum.
Ha, tamam öyleyse. İç şunu, daha sonra ödersin.
Adamsın be büyücü, çok sağ ol. Ben bunu içince ne olacak şimdi, canavara mı dönüşeceğim?
İç de gör bakalım. <laughs>
Ona bayağı merak ettim arkadaşlar. Büyücü işte gör bakalım dedim. Oo, içtim bakalım ne olacak? Hı? Neredeyim ben arkadaşlar? Ana, Tarık'ın evindeyim. Biliyordum Tarık uyudun. O köyde o kadar olay oluyor, sen anca uyursun işte. Uyansana Tarık, uyansana kardeşim. Ne oldu? Tarık, kötü başkan köyü ele geçirdi. Köy bütün köyü yıktı. Beni de köyden attı, uyan artık. Ne? Kötü başkan ele mi geçirdi? Evet Tarık, köyün halini görmedin mi kardeşim?